Bandana. Bak, bandana şey değil mi ya? Ha, şu herif işte. Hi bandana. Evet, turuncu devreden ayrıldım Dark. dört ay kadar oldu.
Oh, flash me, flash me. Thank you. Where is one? I think he went back.
Right side. One.
Uh,
Ya abi çekil.
the
Of! Çekil şuradan ya. Oo, vuramadım.
one city, one side.
Yep. Side kaçtı ama. Arkada çatışma mı var? Oo, bombayı yine bırakmışız.
Uh, two city.
Çok güzel.
Oh, fuck, dude.
Wow, nice.
One short, uh, one short two city. Uh, one side, I think.
Lan göründük. Beyler Ace geliyor. Ace geliyor. Ace geliyor. Aha, ses var. Ace be! Dut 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 dut. Ah! Bu ne lan? He, reklam yaptı herif. Of be! Abi insan gibi oynayın şu oyunu.
Good job, yellow.
Sanki <laughs> herif herif delay'li söyledi.
Oh, sorry. This middle!
<laughs>
What?
One mid, one middle.
Herif delay'li de şey yaptı.
It's uh, suicide, suicide.
İyi iş dedi.
Uh, two middle, two middle.
One barrel. Ha, here one.